Aradayım, aradayım. Gel gel. Oh. Alırız. Öl. Solda. Var mı? Aldık abi. Sadece ölüm. Gelin bakayım bir kelle ver, kelle ver. Dal abi, dal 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 dal. Hadi hadi sen. Ver oğlum. Alırız, alırız. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Valorant'la yolumuza devam ediyoruz. Başlayalım. Bakalım ben ne yapabileceğiz. Sizler için. Abi ortalık yanıyor. Ortalık yanıyor abi. Ver oğlum. Alırız, alırız. Güzel olur. Gel lan hadi. Ortalık yanıyor abi. Aldık, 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 aldık. Güzel oldu. Oh, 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 oh. Çerez, çerez, çerez. Güzel oldu. Güzel, güzel. O kadar da olsun ya. Şuradan bakalım. Arkalanmayalım. Gel. Yok öyle. Kim var? Var mı ses? Oh, oh, oh. Bırakmasaydım iyiydi. Aldık, aldık abi. Alırız abi, alırız. Neyse. Isınma turu güzel geçti. Oyunumuza başlayalım.
Savaş.
Neyse. Öl lan. Öl. Aldım onu da. Güzel, güzel, güzel. Maçımız güzel gidiyor abi. Bakalım neler yakalarız. Aradayım, aradayım. Gel gel. Oh. Aldım ikisini bir abi. Sağladım. Neyse. Neyse o çok sıktım. 120 vurdum adama. AVM'si varmış. Yok. Hemşerim öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Aldık onu. Şu canı alalım abi. Canımız azalttı. Tüh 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 tüh. Neyse. Kaldığımız yerden devam abi.
Aldılar onu. Şşş. Hemşerim çok ayıp. Yok mu bir gösteren? Gelen var. Kaçırdım. Devam abi. Onun açısı benimkinden iyi çıktı. Yapacak bir şey yok abi. O adamın açısı daha iyiymiş. Var mı burada? Vermez. Alırız. Neyse canımız az kalsa da devam. Devam abi. Ölene kadar yapıştır. Gelen var. Gelen var. Neredesin? Burada mısın? Öl hemşerim. Öl öl öl. Oo, yok öyle. Kim var? Gelen var. Gelen var. Gelen var. Var mı? Aldık abi. Oh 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 oh. Severiz, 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 severiz. Neredesin lan? Ah şu adam, şu adam. Şu adam iyi oynuyor abi. Neyse kaldığımız yerden devam abi. Double, double, double. Bayılırım double. Şuradan ensene. O silah sana fazla dostum. Bence. Arkalanmayalım. Ne olur. Kaçtın mı lan? Tüh. Devam abi. Kill bekliyorum. Ulan adam şarjör değiştiriyor ya. Al işte ya. Şarjör değiştiren adam alamadık ya. Ne kadar kötü bir durum ya. Ama çok ayıp ya. Öl artık, geber. Gelen var. 74 vurduk. Adam ince gördü abi. İyi attı, iyi attı. Helali var.
Deney tamamlandı.
Çok. Öyle oğlum. Neredesin? Arkadan, arkadan. Neyse devam abi, devam. Ver lan. Salak. Güzel oldu yani adam. Abi mükemmel. Şuralardan var mı bayrak? AVM'si varmış.
Yavrunun AVM'si varmış, hava atıyor bize.
Sage öldürüldü.
Alırız, alırız abi, alırız. Alırız abi. Neredesin? Şöyle. Şu maçta
Buraya kadar.
şöyle güzel killer bekliyorum. Hadi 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 gelin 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 gelin. Bekliyorum bekliyorum. Sadece öleceksiniz. Sadece ölün. Gelen var abi. Gelen var.
10 öldürme kaldı.
Lan adamı vuramadım. Kaç vurdum? 80 vurmuş. Neyse abi olsun.
Düşmanımız.
Öl abim, öl abim, öl abi, öl. Şuradan gelen olur mu? Aldık onu.
Üç ceset.
O iş bitti abi. O istediği kadar cırmalasın. Buradayım burada. İntikam alacağım. Dümük.
Sage öldürüldü.
Evet. 5'te 5. Nerede? Nerede? Ya tüh ya. Böyle de iyi olmuyor. Adam arkalıyor sürekli ya.
5 öldürme kaldı.
Neredesin lan? Ver lan. Solda. Sağdaki nerede? Ya yapma ya. Ulan oğlum. Oynayacağım oyuna başlatma. Lan bir verin bakayım, bir kelle ver, kelle ver. Dal abi, dal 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 dal. Ya dese öl lan. Öl lan öl. Var mı? Var mı kaşıntısı olan?
Bir öldürme kaldı.
Aldık. Bu oyun bizim abi.
Bir tane.
Aa. Tüh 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 tüh. Bu iş bu kadar olur abi.
Dinlenin.
Bu iş bu kadar.
Ben nöbet tutarım.
Sen nöbeti tut, ben videoyu kapatayım. Evet, oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenip kanalıma abone olmanızı istiyorum. Görüşmek üzere, bay bay.